Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Videomuza başlamadan önce sizden ricamdır kanalımıza abone olup beğeni atmayı unutmayın diyoruz. Arkadaşlar şimdi evet şu anda Survivor'da bir ödül oyunu vardı. Ödül oyunu oynanıyordu ve arkadaşlar haliyle aslında bildiğimiz kırmızı takımın ve mavi takımın hangi takım dokunulmazlık için yarıştığını, hangi takım ödül ve iletişim için yarıştığını biliyoruz. Arkadaşlar yine her zamanki gibi kırmızı takım yine kendini gösterdi ve ödül oyunu için bütün arkadaşlar güçlerini seferber ettiğini gördük. Ve arkadaşlar şu anda sonuçunda daha yeni bitti ve az önce Murat son konuşmasında yaptı arkadaşlar. Kazanan takımı bir önceki videomda ben söylemiştim kimin kazanacağını, bu ödülün kimin kazanacağını, çünkü biliyordum arkadaşlar. Yani bu tür ödül ve iletişim oyunlarında hangi takımın kazanacağını ve bütün gücünü ortaya koyan takımı biliyorum ben arkadaşlar. Kırmızı takım demiştim ve arkadaşlar haliyle doğru oldu. Bu ödül oyunu kazanan takım kırmızı takım oldu. Kaybeden mavi takım oldu arkadaşlar. Yani biz fikirlerimizde yani bilmesek söylemiyoruz arkadaşlar. Analizimi ona göre yapıyorum. Genelde bugüne kadar ne dediysem doğru çıktı arkadaşlar. Peki arkadaşlar şimdi Survivor'dan bugün iki kişi Survivor'a düello var ya, şu anda düello oynanıyor arkadaşlar, başlayacak. İki kişi Survivor'a devam diyecek. İki kişi de son düello pazar gününe kalacak. Peki arkadaşlar şimdi iki kişi kim Survivor'da devam diyecek? Birincisi ben söylemek isterim arkadaşlar, Pınar olacak. İkincisi Yağmur olacak. Son düelloya kalacak olan yarışmacılar iki kişi arkadaşlar. Tuğba ve Asen olacak arkadaşlar. Ben bunu açıkça şimdiden söylemek istiyorum. Peki sizce kim kalacak? Kim pazar gününe kalacak? Bunları yorumlara bekliyorum. Kanalımıza abone olmanızı rica ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.